Evde dondurma yapmak istiyorsun. Evet. Bir Allah'ın kulu sonunda bana üstünü düzeltmemi söyledi. Sine bundan sonra birinci adam. Satışa alıyor Sine. Ben başlıyorum. Kapağı çıkartmayı başarırsam. Başladım. Doktor bu ne? Bu eldivenleri kendinize göre mi aldınız? Bu dondurmanın çilekli olmasının sebebi çilek sevmek değil, sevgili rejimizden birisinin pembe sevmesiydi. Böyle kırılmasın tabii. Şu an yani biz çok beğendik. Daha doğrusu ben çok beğendim. Şu an sadece ben yedim çünkü. <laughs> Evde sağlıklı dondurma nasıl yapılır? En azından hangi makinede yapılır? Gelin anlatalım. Evet, yine bir yaz ayı, hep beraber bir dondurma yapmasak olmazdı. Bugün yanımızda yepyeni ürünüyle Vosco'nun ev tipi dondurma makinesi var. Şahane görünüyor bu arada. Kompakt ve oldukça güzel bir dondurma makinesi yanımıza gelmiş. Ürünümüz oldukça küçük. Evde de çok rahat muhafaza edebileceğiniz. Zaten ev için üretilmiş bir ürün olduğu için de bunu düşünerek yapmışlar. Oldukça da güzel görünüyor. Rengiyle de her şeyle de şahane bir ürün yapılmış. Evet, nasıl dondurma yapıyoruz? Hemen gösterelim. İçeride çıkabilir bir haznesi var Vosco'nun. Şöyle bir karıştırma paletiyle geliyor. Aynı zamanda şöyle yaklaşık 2 litreye kadar dondurma yapabileceğiniz paslanmaz çelik bir hazneyle geliyor. Ürünü bitirdikten sonra bu hazneyi alıp buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Bu makinelerin dondurma yapımı ile ilgili çok ufak bir şey anlattıktan sonra neden çıkarabildiğini de hemen anlatacağım. Ufak bir pedalıyla geliyor böyle çok güzel dondurmanızı alabileceğiniz. Bir de şöyle güzel bir ölçüm kabıyla geliyor. 150 mililitreye kadar ölçüm yapabilen güzel bir kap var. Nasıl dondurma yapıyor bu cihazlar? Hemen gelin ondan bahsedelim. İçine koyduğunuz ürünleri soğutarak, içindeki ürünü de çevirerek size bir dondurma veriyor ama bu tip makinelerde genelde biraz daha soft dondurma yapabiliyorsunuz. Fakat Vosco'da bu biraz daha farklı. Soft dondurma yapılmasının sebebi de şu: bu pedal bir süre sonra dönemediği için içerideki dondurmayı çok fazla sert hale getiremiyor. Doğal olarak bir yerden sonra da makine duruyor ve size dondurmanın hazır olduğunu söylüyor. Hem bu cihazda hem de diğer cihazlarda bu sistem böyle. Fakat Vosco'nun bu modelinde şöyle bir şey yapılmış. Eğer sert bir dondurma yapmak istiyorsanız makine sizi gerekli soğukluğa geldiğinde, dondurmayı gerekli soğukluğa getirdiğinde daha doğrusu uyarıyor ve bu pedalı içinden çıkarmanızı istiyor. Sonra da sert dondurma moduna geçiyor ve dondurmayı oldukça sert ve kıvamlı bir hale getirip size hazır olduktan sonra tekrar ses çıkartarak sesleniyor ve ürününüzü içinden almanızı istiyor. Bu adımları size teker teker söylüyor makine. Yani önce soft dondurma işi bittikten sonra motor duruyor ve sizi uyarıyor. Pedal alıyorsunuz. Daha sonra karıştırma çubuğunu alıyorsunuz. Sonrasında sert dondurma moduna geçiyor ve devam ediyor. Bunu makinede yapmak zorunda değilsiniz. Dondurma belli bir kıvama geldikten sonra çıkartıp buzlukta da güzel bir şekilde muhafaza edip servis edebilirsiniz veya başka bir kaba alıp ikinci dondurmaya da geçebilirsiniz. Dönemde biliyorsunuz dışarıda yapılan dondurma, hazır dondurmanın içerikleri oldukça değişti. Artık evde dondurma yapmak hepimiz için daha güzel oluyor ve çok da güzel dondurma yapılabiliyor. Biz bugün daha önce denediğimiz bir tarifle beraber dondurma yapacağız. Umarım başaracağız <laughs> beraber karşılıklı. Sonrasında da onu güzelce tadacağız. Sert dondurma yapacağız. Ortalama sanırım 40 dakika kadar sürüyor bu dondurmayı yapmak. Tabii ki şu anki havanın sıcaklığı, bulunduğumuz ortamın sıcaklığı da bunda oldukça etkili. Bakalım kaç dakikada yapacak onu göreceğiz ama 40 dakika benim için oldukça iyi. Ek olarak bu cihazda bir de karıştırma modu var. Cihazı karıştırma modunu alıp içinde de ürünlerinizi karıştırabilirsiniz. Zaten ekrandan da bunu seçebiliyorsunuz ki bu aralarda yakın çekimlerde onları gösterecekler sanırım. Yakın çekimlerde gördüğünüz gibi üründe karıştırabiliyorsunuz. Makine çalışırken de ürün ekleyebiliyorsunuz kapağını çıkartıp. Şöyle kilitli bir kapağı var.
Bu hem içine toz vesaire girmesini engelliyor hem de soğukluğu mümkün olduğunca içeride tutuyor. Kitle de bir kapak. Yani şöyle taktığınızda çekseniz de gelmiyor. Kilitleniyor kapak. Yapım bittikten sonra ekranda bir böyle buz işareti çıkıyor, kar işareti çıkıyor. Bu da şu demek oluyor. İçinde dondurmayı da bir süre daha soğuk muhafaza edebiliyorsunuz. O modu açarak da muhafaza edebilirsiniz bir süre daha. Direkt buradan da servis edebilirsiniz. Ben çok konuştum. Gelin bu makinenin maharetlerini görelim. Bu arada çok ekonomik bir makine dondurma makinesi için. Bir de yeteneklerini gördükten sonra eminim ki çok iyi olacaktır. Vosco zaten bar blenderları vesaire birçok şey yapmıştı. Bakalım dondurma makinesi neler yapmış, beraber görelim. Ben başlıyorum. Kapağı çıkartmayı başarırsam. Başladım. Evet, nereye yapıyoruz arkadaşlar? Çilekli mi? Çilekli istiyoruz. Evet, eldivenlerimizi alalım. Hijyen, hijyen. Doktor bu ne? Bu eldivenleri kendinize göre mi aldınız? Bir dakika sonra eskiden ne analarımız böyle mi yapıyordu diyerek başlayacağım. Ellerim temiz zaten. Ki benim de ellerim küçüktür normal. Neyse, devam edelim. Çileklerimizi önce bir... Nereden çok güzel kokuyor çilekler. Bence bu kadar yeter. Çok yapmayacağım ki hızlı olsun. Hadi parçalayalım. Parçalayalım. Bu dondurmanın çilekli olmasının sebebi çilek sevmek değil, sevgili rejimizden birisinin pembe sevmesiydi. Onu da belirteyim. Bizim tarifimize göre birazcık şeker ve bir yumurtayla bunu taşlandırmamız gerekiyor. Sen de kırılmadın. Teşekkür ederim. Bir miktar şeker elde ediyorum. Burada yumurtayı biz bağlayıcı olarak kullanıyoruz. Ama bu tariflerde çok değişken. Saleple yapılan var, sadece kremayla yapılan var. Birçok şekilde yapabilirsiniz. Kek yapacak kadar çırpmıyorsunuz. Biz bunu mümkün olunca havalandırmaya çalışıyoruz. Bağlayıcı olması için yapıyoruz. 2 dakika çırpsanız yeter. Ama biz burada tarif vermiyoruz zaten. Şey şaşırtmayalım. Bu bir tarifte biz yapmayı başarmaya çalışıyoruz sadece. Evet, kremamızı ekliyoruz. Maşallah. Kruvasan bıçağıyla 200 gram da güzel bir krema ekliyoruz. Evet, kremayı da ekleyip biraz daha karıştıracağız. Sadece bütünleşeceği kadar. Ben böyle bir şey karıştırınca sinirleniyorum. Sıkılıyorum. Sıkmaya gerek yok. Sakin. Evet. Bu kadar. Şimdi bunu alıyorum. Karıştırma paletimi içine ekliyorum. Harcımı döküyorum. Şimdi harcımın içine vanilya da ekleyeceğim. Bu da tamam. Vanilya ekliyoruz. Hop. Vanilyayı çırpmam gerekmiyor. Sadece içinde karıştırmam gerekiyor. Onu da şöyle yapıyoruz. Vanilyayı buradan ekledim. Daha meyvelerimi eklemedim. Kabımı koyuyorum yerine. Oturduğundan emin oluyorum. Karıştırma bölümüne geliyorum. Modlardan en başta bir tane böyle çiçek gibi, papatya gibi bir şey çıkıyor en sol tarafta. Burada 10 yapıyorum ve çok da güzel karıştırıyor vanilyayı şu anda. Bu 5 dakika olarak geliyor standart. Biraz vanilya karıştıktan sonra da meyvelerimi ekleyeceğim. Şimdi meyvelerimi de ekliyorum.
Kendi ölçü kabıyla da 100 ml bir süt ekleyeceğim. Biraz daha fazla olsun. Vallahi şimdiden çok güzel koktu. Belki biraz daha meyve ekleyebilirim gibi duruyor. Ben ekleyeceğim meyveye. Biraz meyvesi bol olsun. Şu kalan Vosco'nun kullanım kılavuzunda şöyle bir şey de yazıyordu. İçine bir miktar sıcak su eklemeniz daha güzel, daha ipeksi bir ürün elde edeceğiniz yazıyordu. Ben de bu son çilekleri çekerken İçine birazcık sıcak su da ekledim. Hatta ılık su ekledim neredeyse. Ve süreci başlattım. Şu an içine sonradan koyduğum sütü, vanilini ve meyveleri makine karıştırdı. Şu an yaklaşık %60'ı dolu. Yaklaşık 3 dakikadır da karıştırıyor. Ben yeterince karıştığını düşünüyorum. Zaten soğuturken de karıştıracak. Şimdi bunu kapatıyorum. Moddan soft veya yani yumuşak veya sert dondurma seçebiliyorsunuz ama kullanım kılavuzunda diyor ki önce soft dondurmayı seçin, sonra hard dondurmayı devam edin. Direkt sert dondurmayı seçerseniz ve başlatırsanız makine diyor ki önce soft yapıyorum diyor. Sol tarafta yanıp sönmeye başlıyor zaten. Ben de öyle yapacağım. Evet, şu an 48 dakikalık kendisi bir süre atadı. Biz de bunu uyuyacağız. Bakalım nasıl oluyormuş göreceğiz. Kapağını kapattım. Makine şu an soğutma işlemine başladı ve çevirmeye başladı. Şu an kendi haline bırakıyoruz. Soft dondurma bitince sert dondurma moduna geçerken beni uyaracak sesle. Ben de gelip içindeki karıştırma panelini çıkartacağım ve sonra da sert dondurma moduna geçecek ve onu yapmaya başlayacak. Bir yarım saat sonra, 20 dakika sonra görüşürüz. Siz tabii bunu bir saniye göreceksiniz. Ben burada uğraşacağım ama biraz sonra görüşürüz. Evet, dondurmamızın yapım süreci bitti. Bizim çekemediğimiz bir anda dondurma size dediğim gibi yumuşak dondurmayı bitirince bir ses çıkardı. Ben içinden bu paleti söktüm. Artık karıştırmayı da bıraktı öyle olunca. Sonra da öndeki ekranda hard mode dedi. Yani sert dondurma moduna geçti ve karıştırmayı durdurup soğutma işlemine devam etti. Tahminimizden biraz daha uzun sürdü. Biz biraz sıvı yapmışız anladığım kadarıyla harcı. Hem meyveler hem de içine biraz sıcak su eklemiştik hatırlıyorsunuz. Dondurma süresi biraz da arttı. Bir de burası çok sıcak. Sürekli güneş alan bir yer. Biraz daha uzun sürdü. Soft dondurma 30-40 dakika arası, 35 dakika diyebilirim. Bir yarım saat kadar da normal sertleşme kısmı sürdü. Yarım saat 40 dakika hatta böyle sert kıvama gelmesi için. Şu an hatta biz burayı dağıttık biraz önce. <laughs> Çekim hazırlık aşamasında bozulmasın diye ben tekrar soğutma modunda açmıştım. Şimdi durduruyorum. İçinde olduğu için şu an çekince gelmiyor. Çünkü etrafı donmuş durumda. Ben içinden direkt servis yapacağım bununla. Evet, bir dondurma gibi. Şu an oldukça sertliği güzel. Tabii bunu daha sert isterseniz dolaba da koyabilirsiniz. Biz içine bağlayıcı olarak yumurta koyduğumuz için böyle salep gibi bir bağlayıcı olmadığı için çok böyle tok bir dondurma olmuş. Biraz daha havalı, yumuşak bir dondurma olmuş gibi görünüyor. Yumuşak değil daha doğrusu. Hafif bir hava kabarcığı bol bir dondurma olmuş gibi görünüyor. Evet. Bence oldukça güzel görünüyor. Bayağı güzel kokuyor. Dondurmayı yaptık. Geldi en güzel kısmına. Müsaadenizle tadıyorum.
Soğuk. Bayağı soğuk. Yani iyi soğutmuş. Çok güzel olmuş. Yani şeker oranı çok iyi olmuş. Ben çok şeker koymamıştım. Belki de koydum, bilmiyorum. Takdirsin ama çok fazla değildi. Yani meyve, süt çok güzel olmuş gerçekten. Hiç dışarıda dondurmalarla hiç alakası yok. Ben onu söyleyeyim. Belki bu görünüş açısından çok başarılı bir dondurma olmadı ama ben tad olarak tatmin edeceğine eminim sizi. Çok iyi yapmış dondurmayı. Ben bayağı beğendim, açık söyleyeyim. Çok güzel olmuş. Yani bu tarifi de deneyebilirsiniz evde. Başlangıç tarifi olarak bizim yaptığımızı kullanabilirsiniz. Çok da basit bir şey yaptık zaten. Tam benim önerim tariflerde krema kısmında biraz daha ağır bir krema kullanmanız. Bağlayıcı olarak da bulabilirsiniz. Güzel bir saleple daha güzel bağlayabilirsiniz ama çok tarif var. Siz de tarifleri deneye deneye bunu gerçekleştirebilirsiniz. Biz sade bir dondurma yapmayı da denedik. Düz kremadan şeker ve vanilyayla bir dondurma yaptığınızda çok daha hızlı yapıyor. İçine böyle meyveler vesaire kattığınızda süreyi biraz daha yukarı çıkartıyor. Yani tozla falan yaparsanız 30 dakikada falan 40 dakikada yapıyor zaten ama ne kadar tercih edersiniz onu bilemiyorum. Fakat oldukça başarılı. Fiyatı da çok uygun bir ürün zaten. Böyle performans bu fiyata oldukça makul olmuş. Yani biz çok beğendik. Daha sonra ben çok beğendim. Şu an sadece ben yedim çünkü. <laughs> Sadece ben yedim ama ben çok beğendim. Oldukça da güzel olmuş. Bu arada cihazın içinden bir tarif kitabı da çıkıyor. Yani içinde yaklaşık içeceklerle beraber 10-12 tane tarif var. Ben o tarif kitabını çaldım sonra kullanmak için. Bir 12 tane tarif var. Oradan da bir referans noktası alabilirsiniz. Kendi damak tadınıza, kendi sevdiğiniz ürünü yapmak için biraz zaman geçirmeniz gerekiyor. Ürünle biraz uğraşmanız gerekiyor. Süreç de çok uzun değil. Yani biz en uzunu herhalde bizimki oldu ilk denemede. Kabı da neredeyse tamamen de doldurduk. Kabı bu arada ilk harcı koyduğunuzda çok ağzına kadar doldurmayın. Büyüyeceği için, genişleyeceği için orada sorun çıkartabilir. Bence yarısını biraz geçince bırakın, zamanla yaptığınız tarifle kabarma miktarını öngörerek ne kadar dolduracağınızı öğrenebilirsiniz. Ben videoyu sonlandırmak istiyorum. Çünkü yiyeceğim bunu ve erimesini istemiyorum. Gerçi eriyecek gibi de durmuyor. Bu çıkıyor mu artık? 2-3 dakikadır bekliyoruz. Hala çözülmedi. Biraz daha beklemek gerekiyor belli ki. Ama beklemeden de içinden böyle alabilirsiniz zaten. Donduğu için çıkmıyor. Biraz beklemeniz lazım. Vosco'nun yeni dondurma makinesi ilgili kısaca anlatacaklarım bu kadar. Elimizden geldiğince ürünle ilgili detayları anlatmaya çalıştık. Emin olun shortlarda, reels'lerde bu ürünle ilgili yapılmış birçok şey ileride göreceksiniz. Uzun süre burada kalacak. Ürünü denemek isterseniz, daha sonra ürünü görmek isterseniz Cafemarkt'ın Mecidiyeköy'de bulunan deneyim merkezinde ürünü görebilirsiniz. Ürünle ilgili sormak istediğiniz tüm soruları bu videonun altına sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.